Evet arkadaşlar, sizlerle yüz yüze eğitime Covid yani koronadan dolayı biraz ara vermiştik. Dolayısıyla bundan sonraki eğitim öğretim sürecimizi online olarak devam edeceğiz. Artık bu süreçte neler yapmamız gerektiğini, nasıl bir yol haritası izlememiz gerektiğini sizlerle paylaşacağız. Dolayısıyla bundan sonraki işleyiş de bu şekilde olacak. Öncelikle siz değerli öğrencilerimiz, Tutkum ailesi olarak her zaman sizin yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Bu süreçte hiç paniğe kapılmadan, endişelenmeden sınav sürecini iyi yönetmek durumundayız. Bundan dolayı da bize olan güveninizi kaybetmeyin. Süreç yeterli bir süreçtir. Fakat sürecin sizler açısından avantajlarının ortaya çıkması için hep beraber çalışacağız. Öncelikli olarak sınavda birinci dönem konularının olması sizlere bir rahatlığa itmesin. Aksine arkadaşlar biz bu süreçte daha yoğun, daha disiplinli ve daha düzenli çalışalım ki sınavda hedefimize ulaşabilelim. Konu kapsamının az olması arkadaşlar sizleri rahatlığa hiçbir zaman itmesin. Çünkü konu kapsamının az olması demek bundan sonraki soruların daha seçici, daha eleyici olması demektir. Onun için hiçbir zaman çalışmayı bırakmayacağız. Öncelikli olarak buna hepimiz dikkat edelim. Arkadaşlar online canlı eğitime kısa sürede başlayacağız. Bununla ilgili yol haritasındaki ders programını sizlerle şu an paylaşacağım. Arkadaşlar ders programımız şu şekilde ilerleyecek. Salı, çarşamba, perşembe ve cumartesi günü sekizinci sınıflarla online derslerimiz olacak. Bu dersler canlı, canlı olacağı için sizler de bizlere rahatlıkla bu süreçte sorularınızı sorabileceksiniz. Salı, çarşamba, perşembe ve cumartesi günleri derslerimizin olacağını belirttik. Arkadaşlar derslerimizi bugünlerde yapacağız. Artı pazartesi ve cuma günleri de Digi öğretim üzerinden sizlere öğretmenlerimiz ve bizler deneme sınavlarını ödevlendireceğiz. Ödev olarak deneme sınavları vereceğiz. Deneme sınavlarımızın günü dikkat edin. Pazartesi ve cuma. Bir de ödevler, normal ödevler. Arkadaşlar normal ödevleriniz de derslerinizin olduğu günler yapılacak. Yani salı, çarşamba, perşembe ve cumartesi günleri de yine öğretmenlerimiz ve bizler Digi öğretim üzerinden size soruları ödevlendirmiş olacağız. Gelelim en önemli kısma. Öğretmenim Sorularımızı nasıl soracağız? Nasıl yönelteceğiz? Bunu da düşündük arkadaşlar. Bunun için de birebirler planladık. Birebirleri de saat on beş ile on sekiz arasında WhatsApp üzerinden yapmayı planladık. Ve dolayısıyla on beş ve on sekiz arasında WhatsApp'tan görüntülü olarak birebirler yapılacak. Tabii en büyük sorun da birebirlerin nasıl alınacağı. Arkadaşlar sizler birebir almak istediğiniz konuları ve ders öğretmenlerini bizlere mesaj olarak atacaksınız. Biz sizlere haftalık yine birebirleri vereceğiz. Dolayısıyla birebir talep ederken gününü, öğretmenini söyleyeceksiniz ve size biz uygun olduğumuz zaman dilimlerine ve öğretmenlerimizin uygun olduğu zaman dilimlerine göre birebirlerinizi vereceğiz ve mesajla bunları sizlere geri göndereceğiz. Sizler o saat aralığında WhatsApp'tan birebir aldığınız öğretmeninizi görüntülü arayacaksınız. Bizler numaralarımızı da WhatsApp üzerinden sizlere paylaşacağız ve bu sorunu da bu şekilde çözeceğiz. Onun için süreci iyi yönetmemiz gerekiyor. Hiçbir zaman bakın hiçbir zaman çalışmayı bırakmıyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi gelelim yedinci sınıftaki değerli öğrencilerimize. Arkadaşlar sizler için de cuma ve cumartesi günleri dersler planlandı. Cuma ve cumartesi günü sizler de dersler yapacağız. Sizlere de ödevlendirmemiz yine derslerimizin olduğu gün yapılacak. Yalnız size deneme sınavı haftada bir defa olacak. Deneme sınavlarımızı arkadaşlar sizlere pazartesi günü yapacağız. Dikkat edin, yedinci sınıflar denemeniz pazartesi günleri olacak. Sizler de rahatlığa ve tatile kapılmayın arkadaşlar. Çünkü yedinci sınıftaki temel kazanımları da bizim iyi öğrenmemiz lazım ki bir sonraki süreçte eğitim öğretim başladığında sekizinci sınıfa daha rahat başlayabilelim. Sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.